YouTube arkadaşlarım, ben bugün 2 gündür Eynesil'de, Eynesil, Giresun ilçesi Eynesil'de misafirim. Güzel bir abim misafiriyim, abilerim misafiriyim. Merak ettim. Çünkü insan gittiği bir ilçede, gittiği bir yerde, gittiği bir ilde bir şeyleri merak eder. İsmini merak eder, ilçesini merak eder veya yaptıkları, ürettiklerini merak eder. Ben de merak ettim. Abi dedim, güzel abime. Bu Eynesil ismi nereden kaynaklanıyor? Bak ben 52 yaşındayım. Trabzon'da okudum. O zamanlar gittim, geldim, gittim, geldim. Hep Eynesil ismini gördüm. Ama hiçbir zaman Eynesil isminin nereden konduğunu bilmiyordum. Sordum. Eynesil ismi abim dedim. Neden konmuş buraya dedim. Yazıyor bana. Abim bana dedi ki Fatih Sultan Mehmet dedi bir gün buraya gelmiş dedi. Burada çok iyi karşılanmış dedi. Kendi ahalisine, çevresine demiş ki dedi, ne kadar iyi bir nesil bu nesil demiş dedi. Ondan sonra patladı gitti dedi ey nesil. İyi nesil olacak ama ey nesil. Bizim ey nesilciler yine vicdanlı güzel insanlar, iyi nesil desek ayıp olur. Ey nesil diyerek nesillere uyarmışlar. Hadi görüşürüz. Ey nesil, iyi nesil.